Ada. Ada. Hadi. Hadi gel.
Ben size dedim. Sorun kızı hangi lokantadaymış gideyim alayım dedim.
Sen de duydun. Dedim. Enişten diyor ki dedim işim bitince gelip alayım diyor dedim. Yani daha ne diyeyim ya? Küçücük kız değil ki. Çocuk değil ki Ada. Kapattı suratıma. Öf. Ay burası da sıcak mı oldu ne?
Burası İstanbul, İstanbul. Hırlısı, hırsızı, iti uğursuzu bol. Maazallah ya kızın başına bir iş gelirse? Yok. Kendi kulağınızı değil, kızın kulağını çekecektiniz. Aha.
Enişte.
Aslanım gözünü seveyim kıza bir şey deme.
Enişte.
Hayır, hayır, hayır.
Kıza bir şey deme.
Abla kocana sahip çıkar mısın? Enişte.
Ne oldu?
Tamam, panik yapacak bir şey yok. Likörlü çikolata yedi. O yüzden oldu galiba.
Kimsin lan sen? Ver kızı bana. Kızı ver.
Enişte sanki kız verse taşıyabilecek. Allah aşkına bir dur ya. Buyurun beyefendi siz şöyle.
Şöyle ne olur içeri koltuğa doğru şey yapalım.
Çantayı ben alayım şöyle alayım. Al. Ne oldu benim kuzuma?
Ay şöyle ben dedim ama ben dedim. Ben dedim kaldırmaz ki bünyesi.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ah ben dedim ya kaldırmaz hiç.
Örteyim üstünü üşümüştür benim kuzum.
Ört teyzesi ört. Neyse birazcık uyusun o gelir kendi.
Delikanlı. Sen bir gelsene benimle.
Ay, Aslancığım.
Enişte.
Bir şey yok ya, konuşacağız erkek erkeğe. Gel bir dakika, bir dakika. Gel sen böyle. Gel ya. Buyur geç, Allah aşkına geç.
Adam dönmez inşallah.
Abla. Bir enişteme bak, bir de adama bak yani. Adam kapılardan zor geçiyor.
Şimdi söyle bakalım. Kızı buraya getirdiğin için sana teşekkür mü edeyim? Yoksa seni şurada evire çevire döveyim mi?
Bakın. Aslan Bey'di değil mi?
Evet. Askerliğini yaptım sen.
Evet. Hakkari Dağ Komando 5. Piyade Tugayı'nda.
Evet. Ne diyor? Dur duymuyoruz. Ne diyor? Ne diyor?
Kötü alışkanlıkların var mı?
Evet. Her insanda olduğu gibi benim de kötü alışkanlıklarım var Aslan Bey. Çok çabuk sinirlenebiliyorum. Bir anda gözüm dönüyor mesela.
O bizim Nergis'te de oluyor, şekerden herhalde.
Aslan Bey. Bakın. Ada benim yanımda çalışıyor. Yani çalışıyordu. Bu geceye kadar. Kişisel asistanım olarak. Biz bu akşam Ada'yla çok önemli bir iş yemeğine gittik. Aslında başta her şey güzel gidiyordu. Ama ondan sonra Ada her şeyi mahvetti. Şimdi siz merak ediyorsunuzdur ne oldu diye. Anlatayım. Bu iş görüşmesinde ben tam olarak 20 milyon liralık bir iş bağlamak üzere Ada bulunduğumuz restoranı birbirine kattı. Evet. Şimdi siz söyleyin. Adayı, yani beni 20 milyon liralık zarara uğratan adanızı getirdiğim için bana teşekkür mü edeceksiniz? Yoksa... Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Müsaadenizle.
Ya bir çay koyayım için.
Yok içmeyeceğim, sağ olun. Adaya uyanınca söyler misiniz? Sözleşmemiz gereği ona ödemem gereken bir meblağ var. İstediği zaman gelip çekini alabilir. İyi akşamlar.
Dolar mı dedi? Allah'ım.
Size de iyi akşamlar.
Şuraya şey yapsaydınız da bir izzet bir ikram otursaydınız beyefendi keşke biraz.
Yok, hiç zahmet etmeyin.
Ay ama böyle de hiç olmadı ki şimdi gece gece zahmet verdik size.
Yok, önemli değil. İyi akşamlar.
Buyurun ben sizi bir daha yola koyayım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Hoşça kalın. Yine bekleriz. Merhaba. Allah. Senin ev tipi jeneratör fena bakıyor.
Boşuna heveslenmeyin. O oğlandan bir cacık olmaz.
Aa!
Gözüm tutmadı bu bir. İkincisi bizim kızı kovmuş.
Niye?
Bu sebepten bütün lokantayı birbirine katmış eniştesinin bir tanesi.
Teyze.
Kuzum benim. Geleyim mi?
Gel Allah için gel.
Kuzum.
Bitti. Bitti, her şey bitti. Her şeyi mahvettim ben yine.
Deme. Deme, deme, deme öyle deme. Kız ne oldu? Ha? Gerçi Bora Bey Aslan enişteme bir şeyler anlattı ama.
Ne? Beni Bora Bey mi getirdi?
Hem de kucağında.
Ay. Bu adamın benden çektiği sürekli kucaklarda Allah.
Dur bir dur. İşte bana bak. Ablam çocuğu çok beğendi vallahi. Yani ben de orada söyleyemedim ama Allah var taş gibi çocuk. Aynı kalıp ve ölçeklerde acaba bir abisi hani bir boy.
Teyze. Şimdi konumuz Bora Bey ve abisi mi? Lütfen biraz bana odaklanır mısın acaba? Dünyada bir Bora Bey bir ben kalsak da biz olmayız. Olmayız.
Benim kaderim Rüzgar. Rüzgar benim kaderim. Hem zaten Rüzgar olmasaydı da ben o kasıntıya aşık olmazdım ki. Sığır o sığır. Anlatacağım sana bir ara. Tam bir sığır. Ya ama her şey çok güzel gidiyordu. Çok iyi performans gösteriyordum ki. Bir şey oldu. Ne oldu ben anlamadım ya.
Kız sana alkol yaramıyor, sen bilmiyor musun? Ha? Niye yiyorsun, löp löp yutuyorsun likörlü çikolataları?
Aa, şerefsiz.
Kim?
Rüzgar.
Rüzgar mı?
Rüzgar tabii kim olacak? O da yemekteydi. Ben ona kendim ispatlayacağım diye neler yaptım. Rezil oldum ya. Rüzgar, sen yaptın değil mi? Sen...
Kurban oldum, tamam kuzum. Tamam Ada, tamam tamam geçti teyzem. Oo, geçti teyzem, geçti tamam teyzem geçti. Tamam.
Çekil. Bak babana.
Tamam. Ada bana bak. Bora Bey dedi ki Ada yarın sabah erkenden gelsin dedi. Galiba seni işten kovacak.
Bora Bey, ben gerçekten çok özür dilerim. Biliyorum ben her şeyi berbat ettim. Ama bana bir şans verirseniz ben Serdar Bey'le konuşurum. Beni anlayacağına eminim. Adamın karşısında bu kadar uzun süre konuşabilecek misin acaba? Konuşturur mu beni? <laughs> Uf ya.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.